Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Buğlem çantasını hazırlayacak.
Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Açmıştık, demiştik ki açma videosu da gelecek.
Evet.
İşte o an bugün.
Neler koyacaksın çantana Buğlemci?
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
İlk kalem tıraşımdan başlıyorum.
Kromili. Kromili eşyalar. Sevdiği eşyalarını koyuyor çantalarına genelde Buğlem.
Yok, bir dakika.
Genelde sevdiği eşyalarını koyuyor.
Arkadaşlar ilk şu kromimi koyuyorum.
Evet.
Canım kromimi. Sonra şu kromi koyuyorum.
Evet.
Ben buralara başka bir şey koyalım. Ama diğer cebe koyarız. Bir tanem şöyle bir tatlı bir tatlı bunu koyuyoruz.
Kaplancık var. Küçük kaplancık.
Bunu koyuyoruz.
Evet.
Kalem tıraşımızı koyuyoruz.
Evet. Başka? Başka ne koyuyoruz?
Makas lazım olur.
Şurada parlatıcıların vardı. Koydun mu? Kromili parlatıcı mı vardı burada? Bak.
Onları başka çantaya koyacağım.
Başka çantaya. Tamam, oraya başka bir şey koymayacağım mı?
Hayır.
Sevdiğin eşyadan koyacak mısın?
Yok.
Tamam.
Bir şey de ihtiyacım yok.
Başka ne koyacaksın? Var mı?
Arka cebine geçtim.
Hadi bakalım oraya ne koyacağız? Oraya kesin büyük peluşları koyacak. Oyuncaklarını koyacak.
İlk şöyle seçiyorum abi.
Evet arkadaşlar, Buğlem'in çantası bir yere giderken koyuyor yanına, böyle oynuyor arabada giderken onunla.
Şöyle. Bık bık bık.
Evet. Arabada oynuyor giderken onunla. Eğleniyor.
Hello Kitty bık bık bık.
Evet, başka. Squishy'leri. Kalem squishy'leri şöyle. Onlarla oynuyor.
Bu ördeğin adını bilmiyorum.
Ördek. Bak bak.
Bilerseniz yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, bunun adını bilmiyoruz biz.
Yorumlara yazın.
Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Evet.
Çok sıkıştırdım galiba bununla.
Başka ne koyuyoruz?
Şöyle sibim olur.
Evet.
Arkadaşlar şöyle koyuyorum. Dur. Pam burayı daha sonra.
Evet, o da güzelmiş çok. Kromi mi kaldı? Kromi de koyuyoruz. Başka yanına peluşlarımı koyuyorsun. Kromili peluşlarını koyuyorsun.
Bir de canım sıkılınca simbul dimbulumu oynarım.
Evet. Kromili peluşlarını almayacak mısın?
Yok.
Bu kadar mı koydun?
Yok alacağım tabii ki de, şaka yapıyorum.
Başka yok mu bir şey?
En sevdiğin kromili peluşlarını bırakmıyorsun herhalde.
Evet. Bir de şu.
Evet. Diğerine de paralarını koyarsın. Onu da boynuna asarsın. Şöyle bu kromili çantasına da paralarını koyuyor. Cüzdan gibi bir şey bu. Evet arkadaşlar, çok güzel. Ben çok beğendim bu çantayı.
Arkadaşlar çantam.
Çantası hazır Buğlem'in.
Şimdi diğer çantaya geçebiliriz.
Hangi çantaya geçiyoruz?
Diğer çanta.
Ona ne koyacaksın?
Hello Kitty çanta.
Evet, ona da bir şeyler koyabilirsin. Küçük küçük eşyalarını, makyaj şeylerini koyabilirsin. Mesela parlatacağını. Ondan sonra ne koyabilirsin ki başka? Yüzüklerini koyabilirsin. Bak yüzüklerim var burada. Evet.
Bunu koyuyorum arkadaşlar.
Onun için sığacak mı onlar?
Böyle.
Sığar, niye sığmasın? Öteki de sığar mı? Çok tatlı çantaları Buğlem'in arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar ben bunu ne karar verdim biliyor musun?
Ne karar verdin?
Ben buna para toplamaya karar verdim. O yüzden buna da koydum.
Paraları Kuromi'ye de koyabilirsin.
Buna da toplayacağım.
Peki ona da topla.
O zaman diğer çantaya.
Ona da farklı bir şeylerini koyabilirsin. Yine değiştirebilirsin. Ona da peluşlarını koyabilirsin istiyorsan.
Şimdi sıra bunda.
Bakalım neler koyacaksın ona. Tarağını koyabilirsin ona.
Taram yok.
Not defterini koyabilirsin. Nerede senin not defterlerin?
Yok.
Vardı senin not defterlerin. Çikolata not defterlerin vardı bir yerlerde ama nerede?
Ondan annemde.
Şunda bir şeyler vardı.
Arkadaşlar.
Bak bakalım. İçinde bir not defterin. Çikolatalı.
Evet.
İçinde galiba. Evet.
Arkadaşlar.
Kromili kalemleri var.
Ama arkadaşlar ben bunu koymayacağım çünkü bunları okula götürüyorum.
Tamam.
Bakın arkadaşlar bunu
Işıklı kalemini gösterir misin?
bana Hümeyra yaptı. Hümeyra.
Evet. Işıklı kalemle yazar mısın?
Tamam. Bir şey yazacağım bakalım. Tahmin edebilecekler mi?
Yaz bakalım. Normalde gözükmüyor arkadaşlar yazdığınız. Yani yazdığınız bir şey gözükmüyor bu kalemle.
Tutar mısın?
Neyi tutayım?
Şunu şuraya
Şöyle ışık tuttuğunda anca gözüküyor yazdığınız. Normalde gözükmüyor. Ama bak. Şöyle bak gözüküyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
ya şuraya tut şunu. Şuraya tut.
Buğlem yazıyor sanırsam. Evet.
Şu tarafa tut.
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Yazıyor bak. Gizli yazı. Gördünüz mü? Evet. Bu da böyle bir kalem.
Arkadaşlar size bir iyi haberim var. Bu arada bunun pili yok. Bu sadece pilsiz bu.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Pilsiz kalem mi?
Hı.
Peki. Veda edelim mi arkadaşlara?
Arkadaşlar az kalsın düşüyordum.
Veda edelim mi arkadaşlara?
Evet.
Hadi veda. Diğer çantayı da daha sonra hazırlarız. Ona bir şeyler alalım da öyle hazırlayalım onu, olur mu?
Olur.
Tamam. Hadi veda et arkadaşlara.
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı hoşçakalın.
Görüşürüz.